altı at box içinde beyaz bayrakta kalktı. Start verildi ve Fetih koşusu başladı sayın yarışseverler. Scott Leo bir boy kadar geç çıkış yaptı. İlk metrelerle birlikte bilinen temposuyla iki numaralı Artman hemen öne geldi. Liderliği aldı. Farkı da iki buçuk boya kadar çıkardı. İkinciliğe bariyer dibindeki bir numaralı Akgün sokuldu. Bunun hemen bir boy kadar gerisinde dışta beş numaralı Uğur Bey, üçüncülükte yarım boy içinde altı numaralı Zafer Ateşi, iki buçuk boy kadar gerisinde üç numaralı Rampage, üç boy geride de dört numaralı Scott Leo grubun son sırasında. Bu şekilde safkanlar bin sekiz yüz startına doğru ilerliyor. Fark üç boy. iki numaralı Artman koşunun lideri. bir numaralı Akgün ikincilikte bin sekiz yüz startı geçildi. Akgün'ün iki boy kadar gerisinde dışta beş numaralı Uğur Bey üçüncü sırada. Yarım boy kadar içinde altı numaralı Zafer Ateşi var. Zafer Ateşi'nin iki boy gerisinde üç numaralı Rampage. Bunun da iki boy gerisinde dört numaralı Scott Leo yine öndeki beşliği son sırada takip ediyor. Bu şekilde safkanlar bin iki yüz metre start yerine doğru ilerliyor. Lider iki numaralı Artman. Fark yine yaklaşık iki boy kadar. bir numaralı Akgün'ün takibi devam ediyor. Akgün'ün iki boy kadar gerisinde Uğur Bey'in de yeri değişmedi. O da yine üçüncülükte. Daha sonra bariyer dibine yakın altı numaralı Zafer Ateşi var. bir buçuk boy kadar gerisinde dışta üç numaralı Rampage. iki boy kadar geride de dört numaralı Scott Leo. Bu sırayla safkanlar son sekiz yüz metreye de şimdi giriyor. iki numaralı Artman'ın temposunda devam ediyor yarış. Fark iki boy. bir numaralı Akgün'ün de takibi baştan beri sürüyor. Bunun iki boy gerisinde dışta beş numaralı Uğur Bey, içinde altı numaralı Zafer Ateşi. Yine yan yanalar, bir buçuk boy kadar gerilerinde üç numaralı Rampage, iki boy kadar geride dört numaralı Scott Leo da yarışın ilk anlarında olduğu gibi yine grubun son sırasında öndeki safkanları takip ediyor. Bu şekilde atlar virajı dönüyor. Fetih koşusunda safkanlar son dört yüz metreye giriyor. iki numaralı Artman önde. Fark bir boy. Dışından bir numaralı Akgün atağa kalktı. Hemen yanından altı numaralı Zafer Ateşi'nin, geriden dört numaralı Scott Leo'nun ve beş numaralı Uğur Bey'in ataklarıyla atlar son iki yüze doğru yaklaşıyor. Dış kulvardan gelen dört numaralı Scott Leo şimdi içindeki Akgün'ü yakaladı. Bariyer dibinde yine mücadelede Artman, yanlarında Zafer Ateşi. Müthiş bir mücadele var. altı numaralı Zafer Ateşi öne geçiyor. Zafer Ateşi zafere uzanıyor. iki numaralı Artman ikinci oldu. dört numaralı Scott Leo üçüncü olurken dördüncülük için beş numaralı Uğur Bey ve bir numaralı Akgün fotoyu beraber geçen safkanlar oldular. Fetih koşusunda Özcan Yıldırım'la start alan altı numaralı Zafer Ateşi kazandı.